Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Bugün sizlerle beraber Shadow Fight oynayacağız arkadaşlar. Sürekli Brawl Stars oynuyoruz.
arkadaşlar.
Bir kere de Shadow Fight oynayak dedik arkadaşlar.
Bir de Brawl Stars'ta karakter var.
Bu arada vermiyor evet arkadaşlar. O da saçım biraz dağınık olabilir. Daha dün banyo yaptım da.
Clash Royale'de de karakter vermiyor.
Evet. Her neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağımızı ben bir hemen söyleyeyim. Şimdi böyle hayatta kalmada ya da böyle turnuvada ben nereden bileyim, böyle bir iki maç atacağız. Hermit'in bir korumasını yenip ay şunu alıp arkadaşlar bunu alıp Hermit'in bir korumasını yeneceğiz. Niye bunu alıp belki onu almadan da yapabiliriz ama benim yine de alasım var onu. Çünkü çok kısa alıyor video. Hem biz arkadaşlar Shadow Fight'ı silmiştik.
Geri yükledik.
Sonra geri yükledik. Dün LaneX'i yendik. Biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Videoda nedense oyunlar kasıyor.
Dün değil, bir iki gün önce. Hani oradan yarına da.
Lan oğlum çok kasıyor ya. Bahane değil oğlum. Çifti ah. Ya ben de olsa oğlum bir şey değil mi? Yalnız aşırı çok kasıyor. Yani yenilebilirim çünkü çok kasıyor arkadaşlar. Siz de fark ettiyseniz. Sürekli de aynı hareketi yapıyoruz. Bu arkadaşlar sizden çok bütün videolara çok güzel yorumlar geliyor ve çok seviyorsunuz. Artık kanaldaki videoları Shadow Fight'a çok az şey gelmişti, izlenme falan. Yorum da gelmiyor, like az geliyordu. Shadow Fight'a bu sefer 2 like, 2 like bak çok değil yani.
Bu yüzden az bir şey isteyelim devam gelmesi için.
2 like atarsınız. Bu arada videoya arkadaşlar biz like atmıyoruz. Yani belki bazen atıyoruz ama bunu atmayacağız. Mesela onu da söyleyeyim. Çoğunu atmıyoruz videoya like. Abi sesim çok kötü lan. Niye? Sabah oynayınca arkadaşlar böyle oluyor ya. Hasta değilim ama.
Aynen, sabah erken erken çekiyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu hafta evet ama bu kadar erken çekmemiştik.
Uyandığımızda çekiyoruz.
Arkadaşlar niye bugün video gelmeyebilir?
Uyandık, birkaç iş yaptık ve çekiyoruz.
Arkadaşlar bir dakika bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Niye bugün video geldi arkadaşlar biliyor musunuz? Kuzenler daha gelmedi. Bugün akşam gelecekler ondan. Yani abi çok şey ya, bunun çok kaşınıyor ya. Sürekli aynı hareketle bir adam öldüreceğiz lan. GG. Ben ona GG diyorum.
Oğlum yalnız bir şey diyeyim. İlk maçta kasmayı arkadaşlar vallahi size söyleyemezdim. Bayağı kasıyordu ilk maçta.
Orada tablet GG olmuştu.
Evet, tablet GG'ydi. GG'nin ne olduğunu bilmeyenleri söylemeyeceğim. Çünkü ben de çok bilmiyorum.
Ben de.
Yani anlatamam arkadaşlar. Biliyorum da anlatamam.
Kardeş o GG'yi bir yerde gördük. Sonra işte.
Ayaktan bir ayağını ezek. Ya öf. Ayağını eziyordum savaşlarda bazen tabii. Sürekli bu hareketi yapıyorum. Vallahi sevdim çünkü bu hareketi. Adam ol. Elimden geldiği kadar da maçları kazanmaya çalışıyorum. Çünkü biraz fazla maç yapabiliriz arkadaşlar. Mesela bir de çok uzun olabilir. Barış da kardeş de gözükmüyor. Kanka boş ver, gözükmene gerek yok. Dün de ben gözükmüyordum. Hatırladın mı?
Evet. Gözükmeyeceğim, bana ne.
Oğlum bir şey diyeyim mi ya? Niye bu kadar hasar yiyorum ben? Ben tutulmada da oynamıyorum. Anlamadım, zırhım mı şu an birazcık kötü?
Tutulmada şu görünüş değişiyor mu kanka?
Pipuş. Yok. Görünüş değişmiyor. Yine aynı oluyor.
Ninjalarla kaç round yenmiştim?
3. <laughs> Dördüncüyle yenildim kanka ama bak. Birinci roundu çok kolay. Birincisini çok kolay aldım. İkincisi çok zorladı. Üçüncüsü de o yüzden yendi beni yani. Lan hadi biraz daha.
Neden? Ben tutulma turnuvada savaşıyorum.
Of arkadaşlar yenildim. Çok iyi oynayamıyoruz zaten, alışamadım eşyalara. Eşyalara biz ilk alışamadığımızda böyle olmuştu.
Yani zaman zaman alışır.
Kanka turnuvaya girmeyek.
Turnuva zor.
Bir dakika. Bir dakika. 5 dakika var şimdi. Ben hemen buna giriyorum. Bu göğüslüğü de almak istiyorum. Bak bunu değil. Yani bunu 11 bine da şey yapacağız. Yükselteceğiz. Bunun için kaç maç yapmam? Böyle bir maç atarsam bence ben bunu alırım. Ama güzel bir maç olmalı. Bir maç atarsam bunu alırım. Ondan sonra arkadaşlar bunun ikinci korumasını yenip belki duello'da oynarız.
Aynen.
Her söylemiyor. Ne yapacaktım lan ben? Ya of ben salağım ya.
<laughs>
Ya oğlum.
Sonra da ne yapacağını söylüyor. Sonra da bir saniye sonra ne yapacağını <laughs>
<laughs> Konuşmaya daldım ya. O reis, ellerimiz çok yakın.
Bom. Oha, çok iyi lan. Sanki aynada kendi yansımamla kapışıyorum. Yok. Sen o kadar iyi değilmişsin.
Arkadaşlar siz onu geriye alıp bir izleyin.
Bak bu hareketi çok merak ediyorum. Bunda ne yapıyor? Üste. Uy, çok iyiymiş. Ben Tonfa'yı biliyorum da bu hareketi. Tonfa'yı da dün denedim. Tonfa'nın hareketi çok iyiydi. Bunu da iyi bilmiyordum. Biraz daha tekime oynayalım. Perfect.
Bence sen güzel maçlar yapıyorsun.
Yani idare eder.
Tüm ninjalar ve 10 vs 1 hile var lan.
Bununla oynamayı bilmiyorum. Yok, ondan fazla olabilir belki kanka.
20. Herhalde 20.
Ya, o kadar bilmiyorum. Ben bir kere eskiden oynarken tabii ki de 10. round'u geçmiştim de ondan söyledim. Nasıl geçtiysem de.
Ben 10. rounda geldim, geçemedim.
Ay, 10. round'a gelmiştim işte. Ya da geçmiştim, hatırlamıyorum.
Geçince ne oluyordu?
Ben nereden bileyim oğlum? Yıldız mı yağacak?
Ben
Ay, göktaşı mı yağacak? Evet arkadaşlar, hemen maçımıza devam edelim.
<laughs>
Bu arada video kısa olabilir diye düşünmüştüm aslında. Ama uzun oluyor. Maçlar uzun sürüyor. Oha lan, içimden geçtin kankiş. Böyle Kankam içinden geçti. Eşyası ne ki? Kılıç var mı?
Hı hı. Bununki de kriz.
Evet, bundan çellerini biliyorum. Bu bana bir kere böyle bir hareket yapmıştı. Çok az vurmuştu. Bak, yapsana hareket. Yok, bu değil.
Özel hareketi.
Bom. Hayır, özel hareket de değil. O, yok, onu fazla vuruyor. Bak o hareket az önce yaptı ama ben engelledim. Lan oğlum bir çeki kelleme. Of. Arkadaşlar Ninja çok iyi oynadı. Benden daha... Bak bu hareketi. Bunda hiç canım gitmedi lan. Ya oğlum mini minnacık canın var.
İşte o.
Türlü türlü huylu ya, konuşamadım. Bu arada çok uzun sürüyor, yenilmiyorum. Ve arkadaşlar bu gidişle video burada bitecek. Şaka yaptım. 13 dakika falan olur en azından video. 13. Yani tahmin ediyorum oğlum, yenmiyorlar ki salak. Oğlum öldürün beni. Ha, bile aa, tamam öldürün dedim. Marifetlerini göstermeye başladılar. Bak evet, çok iyi marifet gösteriyorlar. Öldürün dedim, öldürecekler. Arkadaşlar öldürün dedim, öldürdüler. Yani güzel çünkü oğlum 9 dakika olmuş lan video. Hemen mi kapışalım?
Hemen şu sonuncu al.
Yalnız bak 7000 tam 7800 güzel.
Aldım hemen Ronnie'nin zırhını. Kolay da oynayasım geldi de. Kesin kolay. Evet kolay. Bu arada arkadaşlar kimmiş?
Bir ben de oynasam.
Kanka. Dün full sen oynadın da bir dakika. Bunun ismi ne? Buffalo.
Buffalo.
Aklında tutsana. Başlığa bunun ismini koyacağım.
Buffalo.
Buffalo'yu yendik. Shadow Fight. Ya da mağlup ettik. Oğlum yalnız şu an heyecanlıyım ha. Ben heyecanlanıyorum. Oha! Gülüm. Minnoşkom. YBC ne kadar izliyorsun? Çok. Ya yok. Yani küfürlerle sansür. Biliyoruz biz. Yani biz. Abi ben salam boş ver hadi. Hadi oyunumuza devam edelim. Hadi oyuna devam edelim ve Buffalo'nun ikram. Oğlum müzik çok güzel lan. Hermit'in şeyindeki müzik çok iyiymiş lan. Bom.
Sonra üçüncü korumayla maça göre o müziği tekrar dinle.
He, onu yenemeyiz lan.
Yenmekle amacımız değil. Ona video dışı yaparız.
Kanka şimdi ona video dışı falan yeneriz. Video dışı içinde her şey yapmayacağız. Video dışında deneyimi de atlarız. Oğlum ya bir git bir git. Ya bir öl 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 öl, kellene vurdum ha, öl diyor ya. Adam vuramamış mı ya? Aa, siyah şeyden kazandık. Siyah şey ne lan? 1000 deneyim. Beni yendin. Yani karşılaşmalar aptallar içindir. Gerçek savaşçılar için değil. Hermit'in bilgisini öğrenmenin tek gerçek yolu onu kuvvetle almaktır. Akıllı bir dövüşçüye benziyorsun. Karşılaşmada yer almak ister misin? Hermit'in sırrını biliyorum. Ona sahip olabilirsin. Bir bedel karşılığında.
Kabul et.
Harika, pişman olmayacaksın. Birazdan teslim ateşini döneceğim. Ok. Random kural. Arkadaşlar bize çok yok ok diyeceğim. Arkadaşlar ben bu adamla niye işbirliği yaptım biliyor musunuz? Yoksa yapmazdım. Böyle bir sürü YouTube, bir sürü adam falan filan yapıyor. Bundan yaptım. Yani çok kişi yapıyor değil mi? Bundan yaptım. Her neyse deneyimize de bir bakalım. Son olarak yani bitirelim arkadaşlar.
Duello.
Açıldı da şimdi oynamayak. Bak bu da imkansız. Her neyse bitirelim çünkü 12 dakika oldu.
Evet.
Her neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.
Şimdilik görüşürüz ve bay bay.